gösterim. Haya geçsiz durun. Koşmayın. Neler oluyor burada? Bilmiyorum. Dönün ha, dönün. dönün! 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 yolu kapanmış bunlar. Biz de durun. Kumandanım. Aman tanrım. O adama ne yapıyorlar? Bu iş hoşuma gitmedi. Bize bir şey yapmazlar. Silahı nereden aldın? Konuş namussuz! Ben buradan gidiyorum. Ne demek ben buradan gidiyorum? Hey ne yapıyorsun? Kapa ben? çeneni be kapa! Hey ah. dur, dur, dur. Dur, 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 dur. Dur, dur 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 yapma. Yap, yapma yap, ben dur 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 Müstesalcak buraya gel. Buraya. <laughs> Eşyaları indirin. Bey ne yapıyorsun? Ay. Arayın çantaları. Şunu. Ver onu bana pasaportum ve param Komandom Bu senin mi? Senin mi? <laughs> Bu nedir acaba? <laughs> hey dur! Dur! dur, dur! dur! <laughs>